Sevgili dostlar, herkese merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Allah her şeyi gönlümüze göre lütfeylesin. Bizim bilemediğimizi en iyi bilen Rabbimizdir. Rabbimiz hallerin en güzeline halimizi tebdil, tahvil, değiştiriversin inşallah. Öyle dua edelim. Dualarla çıkılan bütün yollar huzura ulaşır. Bütün kazalar dualar bahanesiyle bertaraf olur. Önümüzden engel olarak kalkar gider. Kıymetli dostlar, hayatımızda birileri yaptıklarınızı kıskanıyor olabilir. Sizi, ailenizi, çocuklarınızı, değerlerinizi, itibarınızı, bulunduğunuz pozisyonu, makamı, mevkiyi, bilginizi, paranızı, bilmişliğinizi, bilgeliğinizi, birçok şeyi kıskanan olabilir. Kendisinde olmayan sizde olunca onun için çok büyük kayıptır çünkü. Peki biz bu bizde olan varlıklar nedeniyle, vesilesiyle bizim için sebep, onlar için neden. Olumsuz düşünenlere neden olur, olumlu düşünenlere sebep olur. Vesile de hayırlı işler içindir. Peki bizi kıskanan insanlar kıskandıklarında biz ne yapmalıyız? Nasıl bir duruş sergilemeliyiz? Nasıl bir halin içinde olmalıyız? Bunu düşündük mü? Çok defa düşünüyoruz ama ne yapacağımızı bilemiyoruz. Hal şu: bizi kıskanan insanlar kıskanıyorlarsa bilin ki biz öndeyiz. Bilin ki biz onlardan daha farklı bir yerdeyiz. Zira insanlar kaybedenleri hiçbir zaman sevmezler. Kaybedenlerin yanında olmak da istemezler. Eğer kazanıyorsanız, eğer yükseliyorsanız, eğer madde ve mana aleminde mesafe kat ediyorsanız sizin hakkınızda konuşacaklardır, konuşuyorlardır. Konuşuyor olmaları sizi üzmesin, bilakis memnun etsin. Çünkü siz yol almışsınız ve yol almaya devam ediyorsunuz. Arkadan konuşanların varlığı sizin iyi şeyler yaptığınızın göstergesidir. Unutmayın. Ulaşamadıkları için ulaşamadıkları ciğere mundar diyen kedinin hali gibidir.
Bizde kıskanacak ne var efendim diyebilirsiniz. Siz sizdeki olan değerleri yok kabul edip daha nicesi için gayret içinde olduğunuz için karşıdaki insan da bunun bir tanesi olmadığı, belki de bu küstahça, bu hasetçe bakışlarından dolayı olamayacağı için ne yapacaklarını bilemiyor olduklarından bu cümleleri sarf ediyorlar. Aziz dostlar, bir de kırıldıklarımız var bizim bundan dolayı. Kırılmışız ama haberi yok. Ne diyor Şems Tebrizi? Kırıldıysan sessiz kal. Sessiz kalmanızdan anlamıyorsa onsuz kal. Tebrizli Şems ne güzel söylemiş. Sessiz kalıyorsun, zannediyor ki galip oldu, söyleyecek bir cümlemiz yok. Acaba bizim söyleyecek cümlemiz, edebiyatımız, fikrimiz ya da cevapsız kalacak halimiz olmayışından mı? Yoksa ona sarf edecek artık ne sözümüz ne de saniyemiz kaldı. Ondan mı habersiz? Kim kaybetti? Biz kusurdan bakıp herkese had bildirme memuru değiliz. Hepimiz için söylüyorum. Doğru bir şey değil. Hepimiz her gün bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz. İnsan her zaman çok bildiğini zanneder. Çünkü alim olan, bilgi olan kişi öğrenmeye çalışır devamlı. Öğrenme metotlarını öğrenmiştir. Usulleri bilir. Cahilden bile alması gereken bilgiyi alır. Ama cahil, küstah kişilik her şeyi bildiğini zannettiği için sözü dinlemeye bile tenezzül etmez. Biz böylesi arkadaşlarla yolumuzu ayırıyoruz ya da aramıza mesafe koyuyoruz. Çünkü onlardaki hastalık bize bulaşmasın diye. Cimri arkadaşımız yok. Çünkü onlarla oturup kalkmaya başlarsak biz de pinti olmaya başlarız. Bize de bulaşır. Cömert arkadaşımız çok. Elhamdülillah. Onlarla cömertlikte nasıl yarışılır? Beraber otura otura öğrenmeye çalışıyoruz. Onlarla beraber oldukça madde ve mana zenginliği bize de bulaşıyor. Çünkü onlar vererek büyümeyi öğrenmişler. Görmüşler anne babalarından. Ne büyük nimet cömert olabilmek. Cennetin kapısını onlar açacak. Dünyada cömertlere bakınca böyle harcamadan yaşamaya çalışan kişilerin gözünde de o insanlar enayiler. Ne acayip bir hayat. Ne garip bir döngü. Dünyanın projeksiyonu, ahiretin projeksiyonu. Burada enayi diye bakıyorlar, orada en şanslı, en kısmetli, en mutlu insanlar. Ama vermek bir lütuf, herkese nasip olmaz. Verebilmek bir lütuf, herkese nasip olmaz. Bu da Öğrenmedim, bilmedim, görmedim, yapmadım. 10 liranız varsa 3 lirasını, 5 lirasını harcayabilirsiniz. O zengin o harcasında bakılmaz o işler. Faturayı ödeyen, restorandaki maliyetin tamamını karşılayan kişiye bakıp oh param cebimde kaldı diyen kişi zarardadır. Ödeyen kişinin kısmeti bereketi açılmıştır. Allah Celle Celaluhu dünyadaki bütün nimetleri her gün tasarrufuyla dağıtır. Bir telefon gelir, fırsat doğar. Teyakkuzda olup uyanık davranan kişi zarar görmeyeyim diye beklerken tertemiz niyetlerle karşısına gelen fırsatları güzel duygularla değerlendirmeye çalışan insanın arasında büyük fark vardır. Birisi kazanırken kaybeder, diğeri kaybederken kazanır. Kaybederken kazanan olmak çok bereketli bir iştir. Kaybettiğini zanneden insanların bakışının yanı sıra onun kazanmaya başlaması kadar büyük bir nimet yoktur. Velhasılı kelam, Allah bize gönlümüzden geçen duyguların karşılığını dünyada görmeyi nasip eylesin. Güzel duyguları gönlümüze katsın ki güzelliklere erişelim. Güzelliklere erişmek için güzelliklere erişmiş insanlarla, bu çok zengin insanlar demek değil ha. Sakın öyle algılamayın. Bizim ayakkabı tamirciliği yapan çok samimi dostlarımız da var. Holding sahibi dostlarımız da var. Gerçekten bir aylık giderini karşılayamayacak kadar zor durumda olan arkadaşlarımız da var. Çok insana ekmek, rızık bahanesi olan, hayır hasenatta önce olan güzel dostlarımız da var. Herkesle hemhal olabiliyorsanız dünyanın en zengin insanı sizsiniz. Bazıları da şöyle çok zengin olmuşlar. Fakat tekrar geriye düşeceğiz, bu değerlerin hepsini kaybedeceğiz düşüncesiyle içinde korkularını yaşatanlar var. Bu insanlar bize bu duygularını ifade ediyorlar. Çok zor bir şey bu. Yani rüyasında görüp rüyada gördüğünden bile korkuyor. Hiçbir şeyimiz yoktu, ben o günlere geri dönmek istemiyorum. Bu korkuyu yaşamaktansa Allah'ım o günlerden bugünlere bizi eriştirdiğin için şükürler olsun. Ziyadesini lütfet, olmayanlara da nasip et diye bolca dua ederseniz işte o zaman asla o yokluk günlerine geri dönmezsiniz. Başkaları için temenni edemediğiniz bir şeyin sizde temelli durmasını beklemeyin. Bu bilgi için de geçerli. Maneviyat için de geçerli.
Yolculuk içinde geçerli, ilim içinde geçerli. Siz öğrendiğiniz bilgilerin kaynağını dostlarınızla, yakınlarınızla, çocuklarla, çocuklarınızla ve başkalarının çocuklarıyla paylaşmıyorsanız, onlara öncülük edip yol göstermiyorsanız, şöyle giderseniz sizin için daha hayırlı demiyorsanız, bu size gelen bilgilerin de sizden uçup gittiğini göreceksiniz. Para kazanma yollarını, helalinden kazanma yollarını insanlarla paylaşmazsanız bu da gider. Siz gösterdiniz yine olmuyor. Olmaz çünkü o sizin kısmetiniz, sizin nasibiniz. Sizin para kazanan halinizi biliyorlar ama dağıtan halinizi bilmiyorlar. Sizin ticareti yapan halinizi birebir kopyalıyorlar ama iç dünyanızdaki paylaşım ruhunu bilmiyorlar. Bilmediğiniz için, bilmedikleri için sizi kendileri gibi biliyorlar. Nasıldı? Kişi başkasını baktığında kendi gibi bilir karşısındaki insanı. Baktığı zaman herkese hırsız görüyor, herkese arsız görüyor. Bir bakıyorsunuz ağzından çıkan sözleri koca adam küçük laflar ediyor. Hasedinden, fesadından, çekememezliğinden, iç dünyasının kararmasından dolayı. Ben herhangi birisini kastetmiyorum. Filmlerde de görüyorsunuz, hayatın içinde de görüyorsunuzdur. Koca koca adamlar niye böyle yapıyor diyorsunuz. Sizin yaşınızdaki halini düşünüyor. Keşke ben de bunları yaşasaydım diyor. Bu hayal ettiğin kişi çok büyük vadiler atlattı. Kazalar geçirdi, ölümlerden döndü. Onları da temenni ediyor musun? Yok. Onlara sabrettiği için Allah bunları lütfetmiş olabilir mi belki kendisine? Oradan bakmıyoruz. Allah her kulunu imtihandan geçiriyor. İnanan inanmayan, Müslüman olan olmayan. İnanın hayat böyle. Allah'a şükürler olsun diyelim. Kendimize dua edelim, başkalarına dua edelim. Bu iki sohbette böyle oldu. Önde olanlar çekinmesin. Arkadan gelenler de üzülmesin. Yollar herkese açık. Herkese her şeyin sahibi Rahman'a emanet olun.